Mekanik aktif diyor. Hemen gidelim. Aha geldik. Amına koyayım, ne kadar değişik bir yer. Aha. Aha tanıdı ananı sikeyim. Renk değişimi olacak. Aracımın rengini değiştir. Değiş. Değiş değiş. Bu kötü kötü kötü, değiş bu. Değiş bunu. Değiş. Ayarram değiştirsene. Ayarram. Şşş. Kaçıracağım seni. Kaçıracağım. Pembe yaptı aracımı. Evet, hazırsanız gidiyoruz. Adam atacağız. Ananı sikeyim. <laughs> Kaç kaç kaç. Allah attık amına koyayım. Yürü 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 yürü. Bas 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 bas. Evet. Buradan. Gideceğiz, birisini daha bulacağız. Ne olacağız acaba? Hemen bir Twitter. Hemen. Mekanik aranır. At oğlum. Mekanik varsa ulaşsın. Evet. Gidelim hadi bakalım. Allah bismillah. Aynı bilgisayar kapandı bu arada, ondan dolayı şu anda. Oo. Oo. Kız lan bu. Bu ne kral ya? Allah Allah. Gel yanına otur. Öyle yapabiliyorsun. Ahbap.
Şimdi sen full değiştir, ben sana dur diyeceğim, tamam mı? Sen şey yap, değiş değiş değiş, ben sana dur diyeceğim. Heh, değiş. Allah belanızı vermesin. Borcum ne kadar kral? Yeter ya, istemiyorum bir şey. İyi böyle. Borcum ne kadar borcum? Tamam. Yeter mi? Çocuklar buradalar. Hah. Bırakın lan dostumu. Amına kodumun topları. Ananı sikeyim. Ananızı sikeyim size. Bu eğim ne? Senin anan
Yok bir sitemim, hayat her şey kısmet.
adamın adam yok ya. Twitter'ımı satın amına. Aha çakırlar aktif. Ananı sikeyim. Ananı yolunu sikeyim.
Swasty,
Dolar.
neden troll yapıyorsun?
Yapmıyorum, normal geziyordum aracımla.
Sabahtan beri seni izliyorum. Troll yapıyorsun durmadan, saçma sapan hareketler.
Ya benim video kaydım var, ben troll yapmıyorum öyle, normal geziyorum şehirde, araç alım satım vesaire yapıyorum.
Banın açılmayacak.
Sebep?
Haberin olsun.
Ne yaptın?
İtirazın varsa Betayzım'a ulaşabilirsin.
Ha, ama ben bir şey yapmadım yani, video kayıtlarımda yeterli kanıtla bulunmakta.
İzletirsin Betayzım'a hadi.